Merhaba arkadaşlar. Evde kimse yok. Ses geliyor.
Annem babam işe gitti.
Derin yürü.
Biz de geldik. O yüzden.
Gel.
Dur ışığa bakayım.
Işığa bak. Işık da çalışmıyor arkadaşlar. Ne yapacağız?
Hiçbir yerim.
Elektrikler de kesilmiş. Ne oldu Derin?
O katil bebek orada.
Nerede?
Orada.
Orada kim? Biri var Derin sanki.
Artık bak ben anlatayım sana. Ee, arkadaşlar biz o zaman video çekmemiştik.
Ne oldu?
Abim inanmıyordu tabii. Bilgisayarda oynuyordu.
O, o...
Biz de annemle sonra baktık orada hep. Hep peşimize takılıyor.
Gel gidelim.
Niye?
Biz bunu çöpe atmamış mıydık Derin?
Ben çok korkuyorum. Ben atmıştım. Sen inanmamıştın.
Derin.
Ben korkuyorum.
Ne yapacağız Derin?
He.
Gel gel gel. Derin. Ne yapacağız Derin?
Ben çok korkuyorum o bebek.
Yaklaşma ona fazla, tamam mı?
Ben çok korkuyorum bebek. Abi.
Derin. Derin. Dur dur. Dur. Nereye gitti Derin?
Arkadaşlar yok. Bir de karanlıktayız Allah.
Arkadaşlar kayboldu bir anda.
Arkadaşlar ben bunu alacağım.
Işıklar da yok. Derin. Dikkat et bak, bir yerine batar o.
İnşallah beni çekmez.
Derin. Derin orada biri var Derin. Derin. Derin bekle bekle. Kim var orada?
O bebek.
O bebek mi?
İnşallah beni çekmez.
Derin yaklaşma. Ses geliyor Derin.
İnşallah beni çekmez.
Yok yaklaşma sen fazla.
İnşallah beni çekmez.
Geç.
İnşallah beni çekmez.
Köşeye, köşeye geç. Evet arkadaşlar, bebeği görüyorsunuz.
İnşallah beni. Arkadaşlar inşallah çekmez.
Yer değiştiriyor.
İnşallah çekmez beni. İnşallah çekmez beni.
Ne yapacağız Derin? Ne yapacağız? Ha?
İnşallah çekmez beni.
Çekmez.
Amin. Çekmez.
Ne oldu Derin?
Yok, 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 yok.
Ne?
Yok, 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 yok.
Ne? Derin sen bakıyordun, nasıl yok?
Şey diyeceğim. Yok bebek yok.
Derin. Ses geliyor Derin, biri sesleniyor sanki. Derin gitme. Gel gel.
Ben korkuyorum.
Ne yapacağız Derin?
Arkadaşlar inşallah çekmez. Çok korkunç.
Ha?
Vallahi çok korkunç.
Çok korkunç. Ne oldu lan? Ha, nerede o?
Oh!
Nerede Derin?
Masamda, masamda. Ben alacağım onu. Bıçak.
Derin nerede? Ben göremiyorum onu.
Burada, burada, masamda, masamda, masamda.
Derin nerede?
Arkanda, arkanda.
Arkamda mı? Aa! Derin gel. Gel buraya, yaklaşma.
Ah!
Derin ne oldu?
Ah!
Ne oldu Derin? Ne oldu? Derin ne oldu?
Ah!
İyi misin Derin? Ne oldu?
İyi.
Gel bu tarafa.
Sihir güçleri var.
Derin köşede, köşede bekleyelim biz Derin.
Sihir güçleri var.
Ne sihir gücü?
Sihir güçleri var.
Ne yaptı ki sana?
Aa,
İyi misin Derin?
bayılacağım gibi.
Ne yaptı sana Derin? Ha? Şş.
Bayılma ilacı yaptı.
Derin ne yaptı? Ha?
Abi gözüm kapalı.
Bana bak bana.
Abi gözüm kapalı.
Ne oldu Derin? Derin iyi misin? Kendine gel Derin. Şş. Kendine gelsene Derin.
Abi.
Kendine gel Derin.
Bayılacağım gibi.
İyi misin Derin?
Abi bebek yok. Abi git beni bırak.
Ben gidiyorum Derin bebeği bulmaya.
Abi bırak, ben burada duruyorum.
Nerede?
Abi bırak git.
Evet arkadaşlar, bebeği arıyoruz şu an. Ne oldu Derin? Ne oldu Derin? Ne? Olamaz.
Abi yaralıyım.
Arkadaşlar.
Abi sen git. Abi al.
Ne yapacağız? Ne?
Ah.
Kalk Derin, ayağa kalk. Ayağa kalk.
Kalkamıyorum.
Ayağa kalk.
Kalkamıyorum. Abi iyi değilim.
Ayağa kalk.
Ah.
Derin.
Ah.
Şş. İyi misin?
Başım dönüyor.
Derin.
Hı.
İyi misin?
İyiyim.
Tamam. Ne yapacağız biz bu bebekle?
Sihir güçleri var.
Dur, dur ben. Ben alıp atacağım onu Derin.
Beni kontrol ediyor abi.
Nasıl kontrol ediyor Derin?
Ah!
Ben al.
Ah! Abi yapma ona bir şey. Bana da oluyor.
Nasıl? Ona bir şey yapınca sana da mı bir şey oluyor?
Yapma. Evet.
Nasıl?
Evet.
Nasıl Derin?
Ay canım acıyor.
Ne yaptı sana? Derin. İyi misin?
Kendi ruhunu bana verdi. Benim ruhumu o aldı.
Ne? Nasıl senin ruhunu aldı? Derin kendinde misin?
Hı.
Korkutuyorsun beni Derin.
Abi.
Nereye Derin? Çok karanlık. Gitme oraya. Derin gitme. Arkadaşlar kardeşime bir şey oldu. Arkadaşlar evde tek tek kardeşime bir şey oldu o bebeğe yaklaşınca. Ne yapacağım? Derin. Gitsem mi acaba Derin'i aramaya? Derin. Ben gideyim bakayım. Allah'ım inşallah bir şey olmamıştır. Derin. Allah kahretsin. Ne oluyor? Derin gitme. Derin gitme. Derin. Bir şey oluyor. Derin gelme üstüme. Derin üstüme gelme. Gelme üstüme. Git uzaklaş. Arkadaşlar ben kaçmam lazım evden.
Kaç. Kaç abi.
Derin. Aa, sen ne ara geldin buraya? Geliyor üzerime geliyor. Arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Kaçtım. Arkadaşlar yayını kapatmam gerekiyor. Kardeşime bir şey oldu. Kendinize iyi bakın.